Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi güz dönemi vize sınavınız yarın ve pazar günü yapılacak. Sınavdan önce bilmeniz gerekenleri şöyle kısaca bir hatırlayalım. Sınava ilk kez girecek olan arkadaşlar da var. Sınav giriş belgenizin alt tarafında mutlaka okuyun arkadaşlar. Zaten orada bilmeniz gerekenler yazıyor. Yine bizler de kısaca bir hatırlatalım. Sınava giderken arkadaşlar yanınızda sınav giriş belgeniz olması gerekir. Fotoğrafsız sınav giriş belgesiyle de sınava girebilirsiniz. Kimliğinizde fotoğraf olması zorunlu. Geçerli bir kimlik olacak. Geçerli kimliklerde sınav giriş belgenizde yazıyor. Geçerli kimliklerden bir tanesiyle sınavınıza katılabilirsiniz. Kalem silgi götürüyorsunuz. Siyah yazan kurşun kalem yanınızda olacak. Kalem silgi yanınızda olacak. Kalem tıraş götürebilirsiniz. Su götürebilirsiniz. Yanınızda olması gereken zorunlu şeyler bunlar. Sınav giriş belgesi, kimlik ve kurşun kalem, silgi. Bunlar mutlaka yanınızda olması gerekir. Bunlar yoksa sınava katılamazsınız. Sınav giriş belgenizin çıktısını öğrenci sayfanızdan alabilirsiniz. Yazıcı olan herhangi bir yerden alabilirsiniz. Kırtasiyelerden vesaire alabilirsiniz. Çanta, cep telefonu götürebilir misiniz? Cep telefonu sınava sokamazsınız. Sınav binasına sokamazsınız. Sınav binalarının girişinde genelde emanetler olur. Telefon götürüyorsanız emanete bırakabilirsiniz. Tabii ki ücret karşılığı bırakıyorsunuz. Geçen sene 30 TL alınıyordu. Belki de bu sene 50 TL falan olmuş olabilir. Telefon gerekmiyorsa yanınızda hiç götürmeyin, daha iyi olur. Anadolu Üniversitesi'nde çantayla sınava giremiyorsunuz. Atatürk Üniversitesi'nde giriliyordu ama Anadolu Üniversitesi'nde girilmiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sınav giriş belgenizde sınavdan bir saat önce sınav binasında olmanız isteniyor ama o kadar erken gitmenize de gerek yok. Zaten okullara sınavınızda yarım saat kala alıyorlar. Yarım saat kala gitseniz yeterli olur. Sınavdan 15-20 dakika önce orada olsanız yeterli olur. Buna göre kendinizi ayarlarsınız, ona göre sınavınıza katılırsınız. Tabii ki trafik vesaire olur. Bunları da dikkate alın. Sınavda her dersten 20 soru sorulacak ve ders başına 30 dakika süreniz olacak. Yani 3 dersiniz varsa 90 dakika süreniz olacak. 2 dersiniz varsa bir oturumda 60 dakika süreniz olacak. 1 saat süreniz olacak. Sürenin sonuna kadar sınavda kalmak zorunda değilsiniz. İlk yarım saatte olduktan sonra sınavdan istediğiniz zaman çıkabilirsiniz. Sınavda 4 yanlış bir doğru cevabınızı götürecek. O yüzden fikriniz olmayan soruları boş bırakmanız daha doğru olacaktır. Soru hakkında hiçbir fikriniz yoksa soruyu boş bırakmanız daha doğru olacaktır. Ancak bazı şıkları eleyebiliyorsanız, mesela 5 şıktan ikisini, üçünü elediyseniz, ikisinin arasında kaldıysanız ikisinden birisini işaretleyebilirsiniz. Sınavda ders geçme notu en alt sınırı 35 arkadaşlar. 35 ile ders geçebilirsiniz. 35 ve üzeri aldığınız puanlarla dersi geçebilirsiniz. 35'in altına düşerseniz dersten kalmış olursunuz. Tabii ki bu vize sınavı olduğu için ders geçme yok. Final sınavı sonrasında harf notlarınız oluşacak. Vize sınavınızın etkisi %30 olacak. Final sınavınızın etkisi de %70 olacak.
Vize sınavında dersi geçme kalma diye bir şey yok. Sınavı geçme, dersi geçme diye bir şey yok. Vizeden aldığınız notlar %30 ile çarpılarak final sınavını etki edecek. Final sınavına da girdikten sonra final sınavından aldığınız notlar da %70 ile çarpılarak daha sonra çıkanlar toplanacak ve dersi geçip geçemediğiniz final sınavı sonrasında belli olacak. Final sınavından sonra bütünleme sınavınız da yok. Final sınavında dersi geçmeniz lazım. Geçemezseniz kalır dersiniz. Kalan dersleriniz de yaz okuluna kalır veya seneye aynı döneme kalır. Yani seneye güz dönemine kalır. Güz dönemi dersini baharda alamıyorsunuz. O yüzden seneye kalır veya yaz okuluna kalır. Finalde dersleri başarmaya çalışın arkadaşlar. Vize sınavına da mutlaka katılın. Vize sınavına katılmazsanız finalde dersi geçmeniz bayağı bir zor olur. Vize sınavından ne kadar yüksek not alırsanız finalde o kadar rahat edersiniz. Finalde o kadar dersi geçmeniz daha kolay olur. Videolarımız gelmeye devam edecek arkadaşlar. Kanalımızı takipte kalın. Sınavınız yapıldıktan sonra 3. oturum bittikten sonra sınav sorularınız hemen yayınlanacak. Eski sınav soruları arasında e-kampüste göreceksiniz. Sınav sorularınız yayınlandığında zaten bizler bilgisini paylaşırız. Hesaplarımızı takipte kalın. Sınav sonuçlarınız da arkadaşlar 7-8 gün içerisinde açıklanır. Yani bu hafta sonu sınavınız yapılacak. Gelecek hafta sonu gibi veya gelecek hafta sonu değil de diğer haftanın başında sınav sonuçlarınız açıklanır. Genelde 7-8 gün içerisinde de sınav sonuçlarınız açıklanıyor arkadaşlar.